Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde try catch metodunu öğreneceğiz. Ee, bazenleri programımız e, çalışırken exception hatası dediğimiz bazı hatalar vererek e, dururlar. Bu hataları e, bu hatalarla karşılaşmamıza rağmen programlarımızın çalışmasını devam ettirebilecek ve bu hataları düzeltebilecek bazı yöntemlerimiz var. Bu yöntemimiz aslında try catch diye tabir ediliyor. İlk başta e, kodlar çalıştırılıyor. Eğer burada bir hata varsa o hata yakalanıp tekrardan düzeltilme imkanı sağlanabiliyor. Tabii bazı programlar için bu e, nasıl diyeyim, mümkün olmayabilir. Genel için mümkün olmayacak zaten aslında. Sadece buradaki amaç programımızın çalışmasına devam etmesini sağlamak bir nevi. Tabii gerekli e, kodları yazarsanız e, bu hataları da düzeltme imkanınız olacaktır. Şimdi e, örnek bir e, ve örnek vermek gerekirse bu exception'a bir dizi tanımlayalım arkadaşlar. Bu dizimiz bir, iki, üç, dört, beş. beş elemanlı bir dizimiz olsun. Ben bu dizinin e, onuncu indeksinde bulunan bir elemana ulaşmaya çalışayım ve programımızın nasıl bir tepki verdiğini görelim. Gördüğünüz gibi programımız hata verdi ve bu hata exception hatası. Exception sınıfı diye bir sınıf var arkadaşlar, bu hataların bulunduğu. Bu hatamız da array index out of bounds, yani array sınır dışında demek diyor. E, array'in indeksi sınırın dışında girilen yani. Ondan dolayı e, bu hatayı veriyor. Girdiğimiz zaten e, değerimiz on. Zaten burada e, dizimizin e, girebileceğimiz maksimum indeks değeri dört ama biz on girdik. Ondan dolayı bu hatayı aldık arkadaşlar. Buna tıkladığımız zaman burada e, breakpoint şeyleri var. Bunları tam şu an girmeyeceğim arkadaşlar o mevzulara. Sadece burada try catch'i göstermeye çalışacağım. Şimdi bu hatayı verdi gördünüz ama ben burada hemen şöyle bir şey yaparsam try, şu kodu try'ın altına parantezlerin içerisine koyayım. Daha sonra da catch yazıyorum ve catch'in içerisine şu array yakalamak istediğim ve buraya ne yazarsanız yazın arkadaşlar, hiç sorun değil. Önemli olan buraya yazdığınız e, exception hata türü önemli. Buraya exception her zaman için E C yazılır arkadaşlar genellikle. Şimdi buradaki şey şunu söylüyor. Try denemek arkadaşlar. Catch de yakalamak. Ben artık buna e, dene yakala diyeceğim. İlk önce kodları deneyecek arkadaşlar. Daha sonra burada bir hata varsa catch ile bunu yakalayacak. Ama bu şekilde bir hata vermeyecek. Biz sadece burada e, programımız çalışmaya devam edecek aslında bir nevi. Şimdi ben buraya system out tekrardan e, dizi Dizinin dışına taşılmıştır diyorum. Şimdi ben programı çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi dizinin dışına taşınmıştır diyor. Ben hatta buraya bir tane daha kod yazarsam ee, program çalışıyor. Tamam. Şimdi ben çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi program çalışıyor diyor. Şimdi ben bunu şuraya alıyorum. Bakın. Ee, buraya aldım. Catch'in dışarısına aldım, try catch'in. Bakın gördüğünüz gibi dizinin dışına yazdırdı. Ama bu sefer program çalışıyor yazdırmadı çünkü tekrardan bir exception'la karşılaştırdığı için ondan dolayı bu hatayla karşılaşıyoruz. Yani programımız kaldığı yerden devam etmiyor. Ama try catch bu bunu sağlıyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Ben buraya daha önceden e, scanner sınıfını import etmiştim. Bir de nesnesini oluşturalım arkadaşlar. Buna input diyorduk zaten. System nokta in diyelim. Int index olsun. Ve kullanıcıya dizinin e, bir indeks değeri girin diyelim. Evet. Daha sonra indeksin içerisine hemen input nokta next int diyorum arkadaşlar. Daha sonra da bu girdiğimiz, evet, şurada t'yi koymayı unutmuşuz. Ee, girdiğimiz indeksi şuraya yazıyorum. Ve tekrardan şey yapacağım. Şimdi bakalım. Bir indeks değeri giriniz diyor. beş yazdım. Yine dizinin dışına taşınmıştır diyor. Bu sefer dört giriyorum. Evet, bu sefer beş değerini yazdırdı ekrana. Hatta şuraya şöyle yapalım. Daha net olsun. Evet, bu şekilde. Şimdi kullanıcı dizinin dışarısına taşsa bile ben tekrardan kullanıcıya ne yapmak istiyorum arkadaşlar? Dizide e, tekrardan e, değer girmesini sağlamak istiyorum. Şimdi ben bunu kopyalayayım. E, keseyim. While şurada bir boolean değişken tanımlayalım. Hmm, doğru diyelim buna da. Bunun değerini de arkadaşlar false atayalım.
Buraya da do değildir doğru diyoruz. Sonra try catch'imizi yapıştırıyoruz. Eğer try catch'in dış, içi, catch'in içerisine giriyorsa bu exception hatası veriyor demektir arkadaşlar. Yani dizinin dışına taşıldığından dolayı biz exception hatası alıyoruz. Çünkü biz bu e, exception hatasını yakalamak istiyoruz. Ondan dolayı ben burada doğruyu false'a eşitliyorum arkadaşlar. Tamam mı? Eğer e, kullanıcı değeri doğru girdiyse bu nerede karşılaşabilirim ben bu exception'ı? Dizinin elemanına ulaşmaya çalıştığım zaman. Bunu ulaşmaya çalıştığım zaman da işte on altıncı kodda yapıyorum ben bu işi. Ondan dolayı on altıncı koddan sonra ben bu ifadeyi false yapmam la-, e, true yapmam lazım arkadaşlar. E, doğru değişkeni. Çünkü denedikten sonra belli olacak. Eğer denedikten sonra bir sıkıntı yoksa biz buradan on sekizinci satıra geleceğiz ve işlemimizi gerçekleştireceğiz. Ama hata olursa direkt olarak yirminci satırdan catch, e, metodunun içerisine gidecek. Ben şimdi çalıştırıyorum. Bir indeks değeri giriniz diyor arkadaşlar. altmış giriyorum. Bakın bir dizinin dışına taşınmış dedi ve tekrardan bir indeks değeri istedi. Ben bu sefer dört giriyorum. Gördüğünüz gibi dizinin elemanı beş dedi. Bu şekilde arkadaşlar, e, çalışıyor. Çünkü, e, mesela altmış girdiğim zaman dizinin altmışıncı indeksindeki, e, elemana ulaşmaya çalışıyor. Ama bu ulaşamadığı için hata veriyor. Direkt olarak catch'e geçiyor. on sekizinci satırdaki kodu atlayarak ne yapıyor? Bu sefer false olarak eşitliyor doğruyu. Dolayısıyla while'ın içerisindeki koşul doğru olmuş oluyor. Yani false false doğru demek. Dolayısıyla, e, bu şekilde çalışıyor bu. Mesela farklı neler yapabiliriz? Biz string bir ifadeyi tam sayıya çevirmeye çalışabiliriz arkadaşlar. Bu ifade dursun. E, bir sayı giriniz diyelim. Ama ben bu sefer, e, string içerisine alacağım. St sayı diyorum buna da. Şunu kaldırıyorum. Şu diziyi de kaldırıyorum. Bununla hiç alakamız yok. St sayı eşittir e, input nokta next diyorum arkadaşlar. Daha sonra e, bu indeksin adını değiştiriyorum. Sayı yapıyorum bunu da. Sayı eşittir. Şu boşlukları kaldıralım, kodlarımız daha tam hepsi gözüksün aynı anda.
Sayı eşittir integer nokta parse int diyorum arkadaşlar. Buraya da st sayı diyorum. Biz bu şekilde yaptığımız zaman e, string e, bir değişken içerisinde olan bir e, integer değeri e, sayı e, nasıl söyleyeyim? Sayı olarak tanımladığımız burada int değişken türünü atayabiliyoruz. Yani bu bir nevi e, değişken dö- dönüştürme oluyor arkadaşlar. Hani casting dediğimiz yöntem olabiliyor bu. Ondan dolayı biz bu yöntemleri bazenleri e, kullanmamız gerekecek. String olarak alabilmek için veya da e, örnek e, olarak çok iyi bir örnek bu e, try catch'i anlamamız konusunda. Şimdi programı çalıştırıyorum. Bir sayı giriniz diyor. Ben harf gireceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bana bir hata verdi. Number format exception hatası. Normalde ben burada neyi yakıyorum, yakalıyorum arkadaşlar? Array index out of bounds exception'ı yakalıyordum. Ben bu sefer bu exception'ı yakalıyorsam, yakalamak istiyorsam ben bunu kopyalıyorum buradan. Yapıştırıyorum buraya. Çalıştırıyorum. Bir sayı giriniz diyor. Dizinin dışına taşınmış duruyor. Bunu da e, şey yapıyorum. Tekrardan sayı giriniz diyorum. Girdiğiniz sayı geçersiz diyelim, daha iyi olur. Şimdi tekrardan çalıştırıyorum programı. Bir sayı giriniz diyor. Bu sefer böyle bir şeyler yapıyor, yazıyorum. Gördüğünüz gibi girdiğiniz sayı geçersiz dedi. Bir sayı giriniz dedi. on iki girdim. Gördüğünüz gibi bu sefer programımız düzgün çalıştı. Hatta şurada sysout girdiğiniz sayı bu şekilde yaptığımız zaman tekrardan çalıştırıyorum. Burada ne hatası verdi? Ee, sayı değeri atanmamıştır diyor. Belki atanmamıştır diyor. Ondan dolayı ben buraya sıfır atıyorum arkadaşlar. Şimdi bir sayı giriniz diyor. on iki nokta Ç yazıyorum ben. Gördüğünüz gibi girdiğiniz sayı geçersizdir diyor. Bir sayı giriniz diyor. on iki nokta beş giriyorum arkadaşlar. Girdiğiniz sayı geçersiz diyor. on iki virgül beş giriyorum arkadaşlar. Girdiğiniz sayı geçersiz diyor. Sonra üç girdim ben arkadaşlar. Orada biraz karışık oldu ama e, girdiğim üçü kabul etti arkadaşlar. Aynı şekilde siz e, bir double sayıyı dönüştürmek istiyorsanız da şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Double nokta double büyük D'yi büyük yazacağız. Double nokta Parse double yazıyoruz. Şunları da kaldırıyoruz. Buradaki sayımızın şuna da double yazıyorum. Şimdi ben programı çalıştırıyorum. on iki virgül beş giriyorum arkadaşlar. Girdiğiniz sayı geçersiz diyor. Çünkü on iki nokta beş geçerli olacaktır double'lar için. Daha sonra e, yine programı tekrardan çalıştırdığım zaman gördüğünüz gibi farklı ifadeler girin. Ne girerseniz girin. Hani sayı dışında girdiğiniz her şey genellikle e, number format exception'a girecektir. Dolayısıyla siz bu exception'ı catch ile yakalayıp e, kullanıcıya tekrardan doğru değer girmesini sağlayabilirsiniz. Bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. E, ilerleyen derslerimizde catch'in e, yani exception, diğer farklı exception'larla alakalı örnekler olacağını düşünüyorum. Şu an şimdilik bu e, try catch'in mantığını kavramak açısından e, buradaki örnekler yeterli diye düşünüyorum. Sonraki dersimizde görüşmek üzere.